Abi herkese yepyeni bir videodan ışıl ışıl pırıl pırıl bir Darüsselam sabahından günaydınlar. Şimdi tuk tukla feribota geçiyorum. Feribotla da Zanzibar'a geçeceğim. Böyle güzel bir maceraya daha atıldık. Şöyle göstereyim, tuk tukum bu şekilde. Yaklaşık e, altı bin ila sekiz bin şilin yazıyordu şeyde. E, feribota kadar on kilometre civarında gideceğim. E, gayet uygun. altı bin şilin ne yapar? beş bin dolar. beş, beş, beş bin dolar demem. beş dolar. beş dolar, altı dolar civarında bir nakitle şeye, feribota bineceğim. E, e, feribot otuz beş dolarmış şeyden. Darüsselam'dan Zanzibar'a. Ondan sonrasına bakacağız. Dönüşte uçakla dönmeyi planlıyorum. Göreceğiz. Gayet keyifli, gayet güzel. Güne başladık. Şimdi ufak ufak gidiyoruz. Ben şu sigaramı tüttüreyim, kendime geleyim. Devamında görüşürüz.
Yeah, my friend.
Abi şimdi feribotun oraya geldim. Ha, yes, E-class.
This is this place is set for the right. How you want to pay for by card? It's okay.
Okay. This one for you.
This for nothing, my friend. two thousand.
Man, please. I don't have I don't have much money.
Uh, I know you're a poor man like me, no money.
Really. Yes, I'm I'm traveling by by look this.
Yeah. Eh. Oh.
Kama nilifanya booking online lakini nilikuwa nataka kuibadilisha.
Here is the forty. And come back five.
Nakwambiaje? Nilifanya booking online ya go return, ila nataka kubadilisha return.
Yeah, don't.
Abi muhabbet döndü, kaçırdınız tabii, şimdi ben anlatacağım size. Şeydeyiz, e, feribotun oraya geldim, hemen yapıştılar zaten bana. Çabuk çabuk gel gel bilmem ne, üç kuruş beş kuruş şöyle böyle sana para bana para. Şimdi e, otuz beş dolar şöyle gösterebilirim. Royal Class, V I P Class, Child Class bilmem ne falan filan. Saatleri de bu şekilde. Bu da benim arkadaşım Cuma.
Yeah, hey, my friend, how are you? I'm your friend here.
Yeah, aynen.
Yeah.
Şimdi e, birlikte şey yapıyoruz, biletimi alacak benim. Ondan sonra Zanzibar'a doğru geçeceğim. Feribota binerken devam edeceğim. Çok başım kalabalık. Abi şimdi feribota bindim. Ya şey, bırakmıyorlar peşinizi gerçekten. O biraz rahatsız edici. Daha doğrusu biniyorum şu an feribota. Şurada feribotta. Gerçekten biraz rahatsız edici oluyor bazen. Ama yapacak hiçbir şey yok. Ee, Ee, adamlar şey, geçen Serkan abi diye biriyle tanıştım. Onunla şey yaptık, konuştuk. Hani dedim böyle böyle yeah. Böyle böyle rahatsız oluyorum ben sürekli tepemdeler, sürekli şeyler.
How are you?
Fine, you?
I have a ticket, please.
Türkiye.
Turkey.
Turkey.
Turkey, yes. Tourist. Tourist. From Turkey.
Yes.
Eh.
İzmir. <laughs> Thank you, thank you so much. Have a nice day. Ne diyordum? Ne dediğim de karıştı kaldı ya.
Sikiliza mwenzangu, miguu nikwambie.
Uh, where can I sit? Abi şimdi oturdum feribota. Vallahi yoruldum ya. İnsanların üstüne atlamasından yoruluyorsun. Gerçekten beyaz olmak biraz zor ama geçenki muhabbeti anlatıyordum. Serkan abiyle tanıştım burada. Bir iftar yemeğinde. Dedim böyle böyle sürekli hani üstüme atlanıyor falan, rahatsız edici biraz. O da dedi ki <clears throat> adamlar dedi aylık dedi altmış yetmiş dolara çalışıyor dedi. O yüzden dedi hak vermek lazım dedi. Ee, bana da makul geldi. O yüzden bir önceki değil ondan önceki videoda veya önceki videoda da olabilir bilmiyorum. Söylediğim şey de biraz hicap duydum, utandım. Ee, yani beyaz olmak çok zor vesaire bilmem ne diye anlatıyordum. Ee, gerçekten çok zor koşullarda yaşanıyor burada. Çok zor koşullarda yaşandığı için de insanlar devamlı bir yerlerden ek gelir kapısı şey yapıyorlar. O yüzden beni de yürüyen dolar olarak görüyorlar. Sadece ben değil, diğer bütün turistler aynı şekilde ister istemez. Ee, Özbekistan'da çok kızmıştım. Onların daha çok imkanı olduğu için. Burada da biraz kızmıştım ama Serkan abiyle konuştuktan sonra biraz şeyimi değiştirdim. Ee, kararımı değiştirdim. O kadar kızmıyorum artık. Çünkü zor şartlar, zor durumlar. Velhasıl kelam. Şimdi feribota bindim. Bayağı kalabalık. Ee, insanlara göstermeyeceğim çünkü rahatsız olabiliyorlar. Ondan sonrasında Zanzibar'a inince görüşürüz. Kafam çok kalabalıktı, o yüzden anlatamadım az önce ne olduğunu ne bittiğini. Birazdan Zanzibar'da görüşürüz. iki saat falan sürecek. bir saat kırk beş dakika civarında. Ama feribotlar bizim şeye benziyor. İdo, İdo seferlerine benziyor. Bakalım. Hadi bakalım. Abi feribottayım. Müthiş bir gürültü var. Sadece manzarayı göstereceğim. Böyle. Çok kalabalık. Bir de herkes tip tip bakıyor anlamsız anlamsız. O yüzden beni yoruyorlar. Hah, buradan da güzel gözüküyor. Hello.
Hi guys. How are you? Perfect. Bunlar da genç arkadaşlarım. Şuradan da gösterebilirim ama cam biraz kirli. Neyse içeri geçiyorum, oyun oynayacağım. Abi okyanusta olaysızca ilerlemeye devam ediyoruz. Ön taraf daha az rüzgarsız, arka taraf felaketli. Şöyle açık okyanusu gösterebilirim eğer isterseniz. Vallahi çok yoruldum ya. Şeyde yoruldum. Ne o millet üstüme atladı. Feribota bineceğim, binerken, binme muhabbeti dönerken işte. Öf dedim ya. Hep çekilin gidin falan, yok bırakmadılar abi, verdim artık birer ikişer dolar. Kurtuldum. Bir şekilde idare ettim. Velhasıl öyle. Şimdi yol verdim birine de. Valla gidiyoruz. iki saat sürecek herhalde. Bir buçuk iki saat falan civarında diye şey yaptılar. Bir saati geçti ama sıkıldım. Şeyde oturmaktan sıkıldım. İçeride oturmaktan. Telefon da çekmiyor. İnternet çekmiyor daha doğrusu. Okyanusun ortasında olduğumuz için haliyle. Ve asıl kelam öyle. Şimdi bir sıkıntımız yok. Zanzibar'a gidince tekrar görüşürüz artık. Tekrar tekrar açmayacağım yani feribotlar. Gösterebileceğim bir şey yok. Her taraf okyanus. Abi şimdi Zanzibar'a indim. Şey... Aa, valla ne kadar sürdü bir bakayım hemen. Size de bilgi olsun. Darüsselam'dan tam bir saat kırk beş dakika sürmüş. Sekmemiş. Belki bir saat elli dakika falan olmuş biraz. Ee, tabii ben inene kadar falan uzadı biraz muhabbet de ondan. Şimdi bir şeyler yiyeceğim, çok açım. Daha hiç kahvaltı falan yapmadan direkt buraya şey yaptım. Geldim. Ondan sonra ee, bir şeyler yedikten sonra da yüz on altı nolu otobüse binip Queda'ya gideceğim. Of. Kalabalık. O kadar bunaldım ki anlatamam. Teknede de bunaldım. Burada da bunaldım. Hello.
First time here?
Yeah?
I should fill some document over there.
Here. Okay. Dokümentimi göstermem gerekiyormuş. Önce. Ha, doküment doldurmam gerekiyormuş. Pardon. Neyse dur geliyorum şimdi. Abi şimdi pasaport kontrolünden geçtik. Burası şey gibi biraz. Ne onun adı? Kıbrıs gibi. Kıbrıs Türkiye ilişkileri gibi. No need. Thank you. Thank you. Ee, ayrı cumhurbaşkanı var, ayrı başkanı var falan. No need. Thank you. O yüzden biraz
Hello,
no need. Thank you.
taxi.
No need. Thank you.
Öf. Buranın da kalabalığı nefret ettirdi. Hello.
Cheaper taxi.
No need, thank you.
They sit this way.
I don't need. Abi sürekli şey, milleti başından savmakla uğraşıyorsun sürekli. En yorucu kısmı zaten o. Ee, ne diyordum? Kıbrıs Türkiye gibi kendi cumhurbaşkanları var, kendi yönetimleri var ama Tanzanya'ya bağlılar, anakaraya bağlılar. Ee, o yüzden tekrar pasaport kontrolünden geçtim burada. Onun dışında çok açım. Gerçekten gözüm kararıyor açlıktan. Saat üçü geçti. dörde geliyor hatta neredeyse. Bakıyorum. Yalan söylüyorum galiba şu an çünkü. İki buçukmuş. Üç olmamış daha. Ama müthiş acıktım. Ee, henüz kahvaltı yapmadım. Bir kahvaltı yapacağım. Yapacak bir yer bulacağım daha doğrusu. Ondan sonra kendime geleceğim. Sonrasında da e, ben size anlatmayı unuttum ya. Şey, e, hostel rezervasyonu yapmıştım ya abi, iptal ettim. Çünkü son dakika dün e, Kuwait'da Lydia diye bir e, abla yazdı Couchsurfing'den. Gel dedi bende kal. Bizde kal daha doğrusu. Ailemiş. Ondan sonra profilinde de şey yazıyordu. Bu dünyada herkes her şeyi parayla yapmaya çalışıyor. Ben de belki bedava bir şeyler deneyebilirim falan filan tarzında bir şeyler yazıyordu. Çok hoşuma gitti. Kuwait diye bir köyde, doğru telaffuz etmiyor olabilirim, kusura bakmayın. Bir köyde yaşıyorlarmış. Ee, davet etti sağ olsun, iki saat sürüyor. Tanz şey merkezden, Stone Town'dan şeye, oraya otobüsle. Otobüsle oraya geçeceğim. Fatih dedi ki o köy dedi insana dedi dönüş biletini iptal ettirir dedi. O kadar mükemmel bir yer dedi. Çok şanslısın dedi. Ben de çok şanslı olduğumu düşünüyorum ve hissediyorum. Şimdi müsaadenizle bir ufak ara vereceğim. Yemek yiyeceğim yerde tekrar görüşeceğiz. Saça bak. Abi şimdi şeye geldim. The Trains Restaurant diye bir yere geldim. House, The Trains House Restaurant pardon. Yanlış söylemeyelim. Hemen şeyin arka tarafında, limanın arka tarafında bir mekan. Hoşça tatlıca bir yer. Şöyle gösterebilirim. Ee, içeride de bölümleri var. Burada klima olduğu için ben buraya geldim. Gerçekten bunaldım. Ee, çok açım, enerjim çok düşük, o yüzden şey söyledim, tavuk biryani söyledim. Ee, bir de kola söyledim. Biraz yavaş oluyor burada servisler. Umarım hızlıca gelir yiyebilirim diye umuyorum. Bakacağız. Ee, telefonu biraz şarja takayım. Ondan sonra yemeğim gelsin. Ondan sonra tekrar görüşelim. Abi yemeğimi yedim ama müthiş bunalmış durumdayım. Herkesin üstüme atlamasından çok sıkıldım. Sürekli kolum bacağım çekiştiriliyor. Ee, otobüs arıyorum Kendwa'ya gitmek için. iki bin beş yüz şey, ee, nedir onun adı? Şilin, yani bir dolar falan, hatta bir dolardan daha az. Tuk tuk diyor ki bana elli dolara götüreyim. Yani tamam, dolandırıcılık bir seviyede. Az önce söylediklerimi geri alıyorum ya, artık laçlı olmuş.
Biraz boku çıkmış. Sinirlendirdiler beni. Sürekli kolum bacağım çekiştiriliyor ya. Hayret bir şey. Neyse. Sakin olacağız. Ve yolumuza devam edeceğiz. Olaysızca. Ondan sonrasına bakacağım. Abi videoyu da çok çekemiyorum sırtımda. Kocaman çanta var. Ağır. Bunalttı o da beni. Hava da çok nemli şu an. Ee, iyice bunaldım yani. O yüzden videonun akışının şey yapamıyorum. Yani konuşurken bile kesiliyorum böyle. Tekliyorum. Onu da sevmiyorum. Sonra editlemekle uğraş. O yüzden şey iyi. Sırtımda çanta yokken en azından devam etmek daha rahat. Şöyle bir etrafı göstermem gerekirse sonsuz sazlıklar ve gördüğünüz gibi sonsuz tuktuklar. Böyle enteresan bir yer. Şu gideceğim yere bir varsaydım hayırlısıyla. Kurtulsaydım çantadan. O kadar rahatlayacağım ki anlatamam size. Devam ederiz birazdan. Abi oturduğuma bu kadar sevindiğim başka bir dolmuş var mı hatırlamıyorum.
Siku moja ulipomuingilia usiku.
Kadın sırtımda oturuyor.
Ni kawaida katika maisha yetu, mara usiku, mara mchana.
Sırtımda oturuyordu az önce, şöyle bir kaldırıp attım.
Sasa hivi tulikuwa kwenye mchana, jioni hiyo hapo tunaenda kwenye usiku.
Böyle bir şey yok. Baya baya bir rezillik içindeyim şu an. Ve iki saat sürecek bu yolculuk.
Ni zoezi la kawaida. Tushapiga uji hapo na tarawehe, tukilala alfajiri.
Huh, hadi bakalım. Abi Lübnan'da da birçok zorlu dolmuş yolculuğu yapmıştım ama ya bu gerçekten hayatımda yaşadığım en zorlarından bir tanesiydi. Hatta en zorlusuydu diyebilirim. Herkesin Zanzibar'a gelip ya Zanzibar City'den Kuwait'e gelmesi lazım dolmuşla. iki saat sürüyor. Sırtımda dört kişi falan oturuyordu. <laughs> Hani öyle geldim. Öyle anlatayım. Hayal edin. Korkunç bir yolculuktu. Korkunç gerçekten. Sonunda vardım. Lidya'nın evindeyim. Bu muhabbeti anlattım hatırlamıyorum, o yüzden bir daha anlatacağım. Ee, dediğim gibi şeyi iptal ettim hostelimi. Couchsurfing'den Lydia yazdı. Alman bir abla. E, ailesiyle birlikte burada yaşıyormuş. Bundan bahsettiğimi hatırlıyorum şu an, o yüzden kapattım konuyu. Onun evine geldim. Umarım e, evi bulabilirsem. Yani tek duam, tek temennim, ihtiyacım olan bir duş. Buz gibi suyla bir duş hatta. Şöyle bir şoklanmam, çarpılmam lazım. Ancak kendime geleceğim. Şöyle bir etrafı bir tur döndüreyim isterseniz. Ah, umarım bulabilirim. Şu evi bulayım abi. Tekrar görüşelim. Tamam.